Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Sallu ala Resulina Muhammed. Destur ya Hazreti Allah. Şefaat ya Resulallah. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Eşrefoğlu Rumi Rahimahullah Hazretlerinin Müzekkin Nüfus isimli kitabından devam ediyoruz. Eşrefoğlu Rumi Hazretlerine kitapta ismi geçen bütün büyüklere selam olsun. Abdülkadir Geylani Rahimahullah Hazretleri bütün hayatı boyunca Allahu Teala Hazretlerine muhabbet, meyil, aşk duymuştur. Ve bu bütün hayatı boyunca onun yoluna kendini veda etmiştir. Bu kitapta bahsedildiği üzere o ciddiyet içinde ciddiyet, azim içinde azimden hiçbir zaman ayrılmamıştır buyruluyor. Bu sizlere çok da zor gelmese gerek. Mevla Teala Hazretleri'nin aşkından, muhabbetinden, ona kulluktan, ciddiyet içinde bir ciddiyet, azim içinde bir azim, sevgi içinde bir sevgi bulmak.
İmam-ı Şarani büyüklerden, ehli marifetten buyurur. Tabakat-ı Kübra isimli eserinde der ki, Abdülkadir Geylani Hazretleri Seyyid Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın muhabbetiyle yanıp tutuşuyor iken birkaç gün yemek yiyemedi. Bu esnada tanımadığı bir zat ile karşılaştı. İçinde para dolu bir kese verdi ona. Bundan devamını Abdülkadir Geylani Rahimahullah Hazretlerinin ağzıyla anlatıyor. Rivayetin devamı şöyle. O para ile ekmek ve katık aldım. Oturup yemeye başlayınca baktım ki içinde peygamberlere gönderilen bir kısım kitaplarda şehvetleri mahluklarımın zayıflarına verdim ki o şehvetlerle ibadetlerine girişmeyi becerebilsinler. Kuvvetli ve güçlü kullarıma gelince onlar şehvetleri neylesinler yazılı bir kağıt ortaya düştü. Bunun üzerine yemeği terk edip gittim. Demek ki şehvani şekilde ibadet, yani hayvani vasıflarla ruh, şuur, kalp, muhabbet olmaksızın edilen ibadetler, Allahu Teala Hazretlerinin bizden istediği ibadetler değildir. Hülasa Mevla Teala Hazretlerinin bizden istediği gibi ibadet edebilmemiz için böyle bir halde isek dahi ibadete devam etmekten başka yolumuz yok.
Allah-u Teala Hazretlerinin has kulları şehvani, bir yerde hayvani manasıyla, istek ve arzuyla, telaş ile, acele, belki sonunu bilmeden, yapmak için yapmak niyetiyle, yani aşk haliyle değil, sonunu düşünmemek manası o halde kullanılmadı burada. Bu halde denir ki, dervişler misali pervanedir. Pervane, ateşin etrafında dönen, uçan böcek. O ateşe aşıktır. Kanatları yansa da antenleri, üstü, ayakları, elleri, tüyleri yansa da ateşe olan aşkından, muhabbetinden ondan ayrılmak istemez. Dervişler, müminler, Müslümanlar, Allahu Teala Hazretlerine muhabbet duyan kimseler de pervaneye benzer. Onlar Allahu Teala Hazretlerinin aşkından, sevgisinden, kulluk etmekten geri durmaz. Bu vesileyle misali pervanedir. Velev ki başına türlü türlü halktan cefa, eziyet, musibet gelse de. O ne güzel bir imandır. Pervane ile dervişi, manevi yolcuyu ayıran bir özellik var. Pervane kendini nereye attığını bilmez. Derviş ise bilir. Yalnız sonunu da düşünmeyişi pervaneye benzer. Biraz evvel bahsettiğimiz sonunu düşünmeden alelacele ibadet etmek, her ne kadar Lafzen doğru gibi görülse de bu hareketin içerisinde Allahu Teala Hazretlerinden bir korku duyulmuyorsa o şehvani oluyor Hazretin dediği. O hayvani vasıf oluyor yani. İnsanı kamilin vasfı insanlıkta tüm nefs-i emmarenin aşırılıklarından, hayvani duyguların hükmünden uzak insanı kamil. Bizlerin niyeti bu manevi hallere erebilmek. Diyelim ki ruhun cezbesi, ruhun coşkusuyla bedenin coşkusu arasındaki bazı hareketler benzer olsa da özünde bunlar bambaşkadır. Allahu Teala Hazretlerinin korkusuyla edilen bütün ameller şehvaniyetten uzaktır. Allahu Teala Hazretlerinin sevgisiyle edilen bütün ameller hayvaniyetten uzaktır. Onun sevgisi ve muhabbeti Celle Celaluhu ikisi aşk olarak zikrolsun. Allahu Teala Hazretlerinin korkusu da bu aşk ile bir oluverince belki dillere düşmeyen, belki kitaplarda ismi daha evveli hiç geçmemiş nice nice güzel haller yaşatır insana. Allahu Teala Hazretlerinin kuvvetli ve güçlü kullarından olmak, şehvani duygularıyla, arzularıyla, bir anlık aceleyle başlayıp bazı ibadetlerinde yüksek mukavemet gösterse dahi, göstersek dahi bir süre sonra zayıflama nazarından ırak oluruz. Güçlünün kuvvetli kullarından oluruz inşallah. O şehvani vasıfla ibadetin bir özelliğini de söylemiş bulunduk.
Ruhuyla içinden gelerek ibadet eden kimselerin ibadetleri seyrek olsa da, az olsa da devamlıdır. Geneli ibadetlerini fazla etmeye çalışır. Nefisleri için bir anlık vesveseyle bundan şeytan bayağı bir büyük rol oynar. Vesvese verir. Adeta şuna biraz ellemeyeyim, biraz gitsin hele tabirinde bir düşünüşle insan ile çok meşgul olmaz ve o insan belli bir müddet, bir gün, iki gün, üç gün ibadetlerinde çok ileri derecelere gider. Fazla namazlar kılar, çok zikirler çeker. Yalnız bunun devamı gelmez. Bu da şeytanın bir tuzağıdır. Maazallah. Allahu Teala Hazretlerinin hangi ameli makbul edeceği onun katındadır. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Ve bi hurmetil nun ve bi hurmetil mim ve bi hurmetil Fatiha. Allah.